Herkese merhaba. Evde kaldığımız bu günlerde neşemiz ve geleceğimiz olan çocuklarımızla evde voleybol oynayarak onların neşesini ve enerjisini paylaşalım. İyi eğlenceler.
Başlangıç pozisyonunda tuttu, ileriye uzatıyor. Başlangıç pozisyonunda tuttu, durdu, tuttu, daha sonra uzatıyor.
Geldi. Karpuz topla başlıyoruz. Bu şekilde biz mesela ben mesela fazla vurdum. Defans duruşumuzda manşet tekniği anlatır gibi aynı aslında duruş pozisyondayız. Sadece topun şiddeti var. Ama biz yine tekrar yapalım. Diz. <laughs> Omuz.
Ha, söylüyoruz. Evet, tamam.
Saç. Yanak. Diz. Kalça. Göbek. <laughs> Alın. Çene. Kulak. Çorap. <laughs> Komutu ben verdiğim için o yüzden benim reaksiyonum çok daha hızlı oluyor. Burada farklı bir komut verdiği zaman o komutu bilmediğin için reaksiyon hemen hemen farklı oluyor.
Kaldıran benim, zora düşeni bilirim. Göğsü kabaranı benim, sarıp sarmalayanı benim, dimdik duranı benim, seveni sevileni benim, anası ablası benim, minik kardeşi de benim. Yeni güne doğan benim, her gün açan da.